Arkadaşlar sınıfta beni seven bir tane çocuk var. İşte o yanımda olsun diye 100 kere Allah'ıma şükrettim yani. Allah'ım şurada olsun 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 diye. Yani boğazımda yani tüy bitti. Fotoğrafı şu an bende yok. Ama bir şey var. Yok ya. Yok. Arkadaşlar işte sizin de sevdiğiniz varsa yorumlara yazın. Ya da bir sizi seven biri. Yanımda olsun diye video çekebilirdik. İşte yakın olsaydık zaten buluşurduk. Ve bu kadar. Sizin de sevdiğiniz ya da sizi seven biri varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bana hiç abone olmuyorsunuz ve videolarımı izlemiyorsunuz. Arkadaşlar niye? Beleş ya bu like'lar beleş. Para vermiyorsunuz ki niye atmıyorsunuz? Bakın benim dedem de öldü. İşte ne oldu dedeleriniz için like, bir like istiyorum ya. Ne istiyorum sizden? Hadi öptüm.